Validem, artık temelli burada mı kalacak yoksa?
Bunları konuşmanın ne yeri ne sırası.
Bir daha bu saraya adımını atamayacağını söylemiştiniz.
Hadiseyi bilmez gibi konuşma. Görmedin mi halini? Hem bu mevzu seni çoktan aştı Mahidevran. Zinhar karışma. Fikir beyan etme. Aslanımla aranı bozacak her türlü hadiseden uzak dur.
Hürrem'in bunu bozmasından çekiniyorum. Daha döner dönmez başladı bile.
Dairene dön. Hürrem burada kalacak Mahidevran. Zira aslanım böyle uygun gördü.
Fakat nasıl olur?
Son hadise bir hayli canını sıktı. Bir daha aynı şeyleri yaşamamak için gözünün önünde olmasını istiyor.
Hürrem ya istediğini alırsa? Hünkârımızın aklına girip ya nikah kıydırırsa?
Bu imkansız.
Bu uğursuz neden hala burada? Ne vakit evlenecek?
Kısmetse düğünden sonra. Önce şu fasıl bir bitsin istedik.
Sultanım.
Hürrem, hoş geldin. Geç şöyle.
Sultanım,
İbrahim, ne oldu, neden geldin?
sizi merak ettim. Yormayın kendinizi, istirham ederim.
Gayet iyiyim, merak etmeyin.
Çok yakışıklı oldunuz. Sizi babanıza göndereyim, o da bir görsün.
Şimdi olmaz Hürrem. Aslanım meşgul.
Kendim için de muhteşem bir kaftan diktirmek istiyorum. Beyazıt nerede?
Uyuyor sultanım. Yoruldu bir hayli.
İyi. Sen niye geldin?
Gülağa yolladı. Dediğine göre bu gece halvet varmış.
Kimmiş?
Gülah bir şey demedi. Ne yapacağız diye soruyor.
Hiç. Hiçbir şey.
Aldın mı haberi?
Hmm. Validemiz seni göndermediğine göre umudu kesmiş demek.
Benim umudum orada. Malum. Kendisi veliaht şehzade. Sünnet de bunun tescili.
Validem, hünkârımız cariyeyi geri çevirdi.
Beğenmedi mi?
Kapıdan çevirdiler sultanım, görmediler bile.
Valide, ne oldu? Kötü bir haber mi geldi yoksa?